Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Eyüp Sultan Hazretlerinin huzurundan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ve mübarek Ramazan-ı Şerif'in 9. sahurunda birlikteyiz. Gördüğünüz gibi su gibi akıyor. Kanal 7'de benim 14. yıl bu sahur programı. Ömür gelmiş geçmiş. Rabbim yolunda kullanabilmeyi, rızasınca yürüyebilmeyi, son nefese kadar iman ile, ahlakla, dürüstlükle, güzellikle yaşayabilmeyi bana da sizlere de Allah nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, infak konusundan bahsediyoruz. Yardımlaşma. Yardımlaşma o kadar önemli ki bizim dinimizde Allah onlarca ayeti kerimede bu meseleyi öylesine önemli anlatıyor ki bizim yüce kitabımız Hazreti Kur'an, müminler birbirlerinin velisidirler, yardımcısıdırlar diyor. Ve teavenu alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yardım edin birbirinize diyor. Ebu Zer Hazretleri Resulullah Aleyhisselam'a geceleyin Hazreti Peygamber müsait misin ey Ebu Zer, seninle bir yere gidelim mi dedi. Yani gece mescitteler. Hazreti Ebu Zer için bundan büyük bir devlet, bundan büyük bir nimet olur mu? Memnuniyetle sevindi. Anam babam kurban olsun ya Resulallah, tabii ki müsaitim dedi. Gece vakti Uhud'a gittiler. Allah Resulü ve Ebu Zer. Peygamberimiz Uhud şehitlerini ziyaret etti. Onlara selam verdi. Allah'tan onların affını diledi, dua etti onlara. Sonra Ebu Zer Hazretlerine dedi ki, ey Ebu Zer, şu Uhud dağını görüyor musun dedi. Hazreti Ebu Zer uzaktan Uhud dağına baktı. Uhud dağı sıra dağlardır böyle. 8 kilometre boyunca devam eder. Öyle süzdü gözleriyle Resulullah söyleyince onlar Peygamber Efendimiz'e gerçekten itaat ederlerdi. Evet ya Resulallah dedi. Görüyorum Uhud dağını. Ey Ebu Zer, İnsanoğlu şu Uhud dağı kadar altını olsa, Allah bu Uhud dağını altın yapsa ve bunu bir insana verse, insanoğlu bir Uhud dağı kadar daha altın ister dedi. Gözü doymaz demek istiyor. Yani bu kadar daha ister.
Hazreti Ebu Zer dikkatle dinliyordu. Fakat ben Allah katında Uhud dağı kadar altını değil, yanımda benim birkaç dirhem param olsa, işte 50 lira 100 lira cebimde param olsa, ben onu o gün uyumadan, o gün bitmeden bir ihtiyaç sahibine vermek, vallahi şu Uhud dağı kadar altını olmaktan bana daha çok mutluluk verir dedi. Yani azıcık parası varken bile onu bir garibe, bir muhtaca, bir fakire, bir ihtiyaç sahibine verince mutluluğum Uhud dağı kadar altını olan adamdan daha çok mutlu olurum dedi. Ebu Zer Hazretleri mesajını almıştı. Sonra Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, dikkat edin dedi. Ben sizi ikaz ediyorum ey Ebu Zer. Ben sizi uyarıyorum. Alışverişin, dostluk ve akrabalığın hiçbir fayda vermediği, nice büyük insanlara güvenirseniz güvenin, hiç kimsenin kimseye yardım edemediği, mahşerdeki hesap günü gelmeden önce yarım hurmayla bile olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun, kurtarın dedi. Kardeşlerim, sevgili seyirciler, bir dikkat eder misiniz? Yarım hurmayla da olsa diyor. Yarım hurma ne demek? Yarım hurma ne demek? Yani ısırılmış, yarısı yenmiş, yarısı duruyor. Yani biri ısırmış hurmayı, yarısı duruyor. Bu hurmayı bile olsa diyor sadaka ver. Ben şimdi size soruyorum. Yarım hurmayı içinizde yiyecek bir insan var mı? Birinin ısırdığı, birinin ısırıp yarım bıraktığı ama keyfinden değil ha. Biz bazen damağımıza uymadı diyoruz. Biraz alıyoruz, geri bırakıyoruz. Tatlıyı bölüyoruz, bırakıyoruz. Hoşuma gitmedi diyoruz. Kıvamını yakalayamadı diyoruz. Yani biz ihtiyacımızı değil, hazzımızı gidermek için yiyip içmeye çalışıyoruz. Yarım hurmayı bırakan insan, o hurmadan başka yiyecek bir şeyi yok. Yarısını şimdi yemiş, yarısını akşam yiyecek. O yarım hurmayla bile olsa kendini cehennem ateşinden koruyun dedi. Peygamber Efendimiz bizi birbirimize bağlarken, bizi birbirimize kardeş yaparken yarım hurmayla da olsa diyordu.
Hazreti Peygamber'e şu gelen ayeti kerime, verdiğinin kat kat fazlasını kendisine ödemesi için Allah'a güzel bir borç isteyene faizsiz ödünç verecek kimse yok mu? Allah'a güzelce bir borç veren yok mu? Yani ihtiyaç sahibi birinin elinden tutup onun ihtiyacını giderirse bu Allah'a borç vermektir diyor Allah ayeti kerimede. İçinizde Allah'a güzelce borç verecek yok mu? Karşılığını kat kat vereceğim. Darlıkta ve bollukta darlık veren de bolluk veren de Allah'tır. Sonunda sadece ona döndürüleceksiniz. Bakara suresi 245. ayet. Değerli kardeşlerim, bu ayet nazil olduğunda Hazreti Peygamber'e Ebu Dahdah radıyallahu anh geldi. Ya Resulallah, Allah bizden borç mu istiyor dedi. Peygamber Efendimiz de evet dedi, bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını giderip ondan bir şey istemeden, ondan geri ödemesini istemeden ona karşılıksız borç veren, yani ben bunu Allah'a borç veriyorum sana değil diyerek Allah'a borç veren, evet Allah böyle bir borç istiyor ve karşılığını kat kat verecek değil mi ya Resulallah? Evet, Allah senin verdiğinin karşılığını ahirette sana kat kat misliyle verecek. Ebu Dahdah Medine'nin kenarında içinde 600 tane hurma ağacı olan büyük bir hurma bahçesi vardı. 600 hurma ağacı olan büyük bahçe, yani birkaç ailenin geçimini sağlayacak bahçeyi Ya Resulallah dedi. Ben nefsime yenilebilirim. Ben şimdi vermek isteyip 3 saat sonra vazgeçebilirim. Şahit ol, benim o Kuba tarafındaki içinde 600 tane ağacı olan, içinde tatlı suyu olan, kuyusu olan o bahçeyi ben Allah ve Resulüne bağışladım. Sen ihtiyacı olan bir Müslümana ver ya Resulallah. Kime istiyorsan ona ver. İçindeki ağaçlarla, dallarındaki hurmalarla beraber verdim ya Resulallah dedi Ebu Dahdah. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ebu Dahdah hurma bahçesine geldi. Çocukları, hurma toplama mevsimiymiş demek ki, hanımı, oğulları, kızları hurma topluyorlar dallardan. Dahdah dedi ki, Ey aile halkım, beni dinleyin, bu bahçeyi sattım. İçindekilerle beraber. Siz de içinde gitmeyesiniz, hemen çıkın dedi. <laughs> Siz de gitmeyin içinde dedi. Ben bahçenin içindekilerle dedim bak dedi. Yani sizi de veririm bak. İçindekilerle beraber verdim dedi. Hemen çıkın dedi. Topladığınız sepetleri de ağacın dibine bırakın dedi. Allah'ım ya Rabbi, bu nasıl bir şey? Sübhanallah. Bu nasıl bir cömertlik ya Rabbi? Yani bu seneki hurmaları toplayayım da seneye alsın demiyor. Allah'a borç verirken öyle samimi ki Ebu Dahdah, topladıklarınızı da eve götürme yok. Ağacın dibine bırakın ve çıkın. Resulullah onu hangi fakire, hangi geçim darlığı çeken birine verirse onların olacak. Öylece çıkın dedi. Kardeşlerim, Ebu Dahdah radıyallahu anh'ın ailesi, çocukları bahçenin dışına çıktılar. Sonra dediler ki, sen bu bahçeyi gerçekten verdin mi birine? Vallahi verdim dedi. Allah'a ve Resulüne verdim dedi. Ve biliyor musun dedi, Resulullah işte bu Bakara suresi 245. ayeti kerimeyi okudu. Dedi ki, Resulullah buyurdu ki, siz Allah'a borç verirseniz, birinin ihtiyacını giderirseniz kat kat fazlasını Allah size verecek. Hazreti Peygamber'in sözünü nakledip ayeti kerimeyi okuyunca o zaman da ne hatunlar, ne hanımlar, ne bayanlar, ne hanımlar varmış. Selam olsun o annelerimize, o devrin kadınlarına ve bu devrin yardımsever kadınlarına selam olsun, bütün çağların yardımseverlerine. Kadın dedi ki kocasına, ey Ebu Dahdah, beni de dedi bu sadakana ortak ettin mi? Hani hanımınım ya, evde çamaşırını yıkıyorum, çocuklarını büyütüyorum, yemeğini hazırlıyorum. Öyle ya, işini görüyorum. Sonra hanımınım ben, karı koca oluyoruz. Birbirimizden faydalanıyoruz, çocuğumuz oluyor. Ben de bu senin sadakana ortak mıyım dedi. Allah şahit olsun ki bu sadakama sen de ortaksın ey zevcem. Sen de ortaksın dedi. Peygamber Efendimiz Ebu Dahdah namaza geldiğinde dedi ki, ey Ebu Dahdah, şu Medine'de cennette en büyük hurma bahçeliği olan sensin dedi. Allah'a öyle güzel borç verdin ki Allah da onu öyle büyüttü, öyle çoğalttı, öyle büyüttü, kat kat öyle büyüttü ki cennette uçsuz bucaksız bahçelerin olacak ve hanımın da sana ortak olacak dedi.
Allah'ım bu yardım duygusunu bize geri dönder ya Rabbi. Yardım ederdik biz Müslümanlar. Evet, yardım ederdik. Bir meyve alsak, komşumuz alamıyorsa onun 3-5 tanesini bir tabağın üstüne kor, üstünü örter. Hadi yavrum şunu komşuya götürün derdik. Olan olmayanı düşünürdü. Şimdi insanlar birbirinin elindekini çalmak için yeni yeni filmler bulmuşlar. Bir insanın, düşünsenize, internet üzerinden soygunculuk var, hırsızlık her yerde artmış gidiyor. Yani bir gün Allah'ın onun hesabını soracağını hiç düşünen kalmadı neredeyse. Var iyiler. Olmazsa dünya böyle durur mu? Hala dünyanın dört bir yanına yardım götüren binlerce Müslüman erkekler ve kadınlar var. Memleketlerinden topladıkları yardımları dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerine, ta Patani'ye, Arakan'a yardım götürenler, Endonezya'ya, Afrika'ya, Allah hepsinden razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.